Arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçek bir brainrot çal. Bakın isterseniz. 10 spin hakkım var. Bak. 10 spinim. Buradan 10 spin aldım çünkü. Durun. Şimdi trade yapmak için benimle. Gördüğünüz gibi Spooky and Pumpkin. Sonrasında Garama Madung Dung. Sonra La Grande Kombinasyon. Los Mobilis, Los Jobchitos. Ondan sonra Los Chicleteros, Los Ospochitos, Ring Rang Bass, Gripus Medusa, La Grande Kombinasyon. Bunlar trade için. Üstte bir üst katımındakileri de size veriyorum. İlk Gripus Medusa, Eviledon, Esokse Cola, yine Spooky and Pumpkin, Gripus Medusa, Capitaco, Ketchuren Musturu, Horacini Boom. Sonrasında çıkıyoruz. Bu üsttekine de yine trade için arkadaşlar. Yani takas. Altın Horacini Boom. Sonra 3 şeyli hotspot. Sonra Money Money Pagi. Lucky Block'u da açalım. Üstünde bu arada bir sürü şey var. Sayamıyorum bile, bir dakika. Chicletera var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane busu var. 8 tane bustu var. Şimdi açıyoruz.
Evet arkadaşlar. Ben de abimin yanındayım şu anda.
Açıyoruz. Açtım. İnşallah bak. Güzel bir şey çıktı.
Şu anda ben de arkadaşlar.
Chuanini Taconini. Chuanini Taconini çıktı.
Şu anda arkadaşlar ben de yanındayım abimin.
Ya of ya.